Şunu bence fullleyelim bak dur. Şöyle yaptık. Oha. Şöyle yaptık mı daha iyi gelir gibi.
Ses deneme bir iki.
Seslenme bir iki. Geliyor mu la? Ses bir iki bir iki. Uçukuru. Murukuru. Aşırı delay var artık ya.
Chat'te mi delay var?
Ben de delay inanılmaz oğlum. Bu ne iş bilmiyorum ya. Kapatalım.
Delay testi yapak.
Oğlum bak A diyeceğim. A yazın.
Var var.
Aa, altı saniye falan delay var ya.
altı saniye, yedi saniye. Normalde üç dört olması lazım. Bizim altı yedi.
B. Çaycı, çaycı ilk duyan çaycının yazılımı bile şey yaptı amına koyayım.
yedi saniye. Çaycı bile geç aldı.
Abi özlettim be. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ya vallahi birçok kişi ayağımı kırdığım için yayın iptal el demiş de. Oğlum size feda olsun lan amına koyayım lan. Ayağım olursa ne olur, olmasa ne olur. <laughs> Diye hemen drama yapıyormuş. Hastanede fotoğraf çektik mi? Çektik. O, koyarız onu böyle.
Çektik.
Ne yapıyorsun? Eyvallah. Arkadaş abartılacak bir şey yok ya. Serçe parmağımı kırdım oğlum. Hatta anlatsın yani kırdığım zaman. <laughs>
Adam kahvaltı yaptı amına koyayım. Parmak kırıkla kahvaltı parmak parmak kırıkla. Kırık parmakla bir insan kahvaltı yapar mı ya?
Ya oğlum kırdığımı anladım. Bak parmak nasıl biliyor musun?
Ses git geri geri.
Ne ses? G G mi?
A.
A. Robot.
Düzeldi mi? Aman koyayım, nasıl oluyor?
Deneme bir iki. üç dört.
Çaycı bize bir söyle düzelirse. Düzeldi mi?
Düzeldi. Ha. Oğlum serçe parmağı vurdum. Ayağa bir baktım. Parmaklarım böyle amına koyayım. <laughs> Şimdi. Dedim ki ne oldu?
Dört parmak buraya bakıyor, öbürü böyle. <laughs>
<laughs> Böyle dört parmak normal, serçe parmak böyle, tamam mı şimdi? Ulan dedim kırıldı bu herhalde ama nasıl açım? Dedim yemek yiyelim. Kahvaltı ettik gittik hastaneye yani öyle. Ne olmuş oğlum?
Oğlum ben bir de tribe girdim. Nasıl abi, nasıl yapabiliyorsun böyle bir şey? Nasıl <laughs> kahvaltı yapabilirsin? Anlayamıyorum seni dedim ya. Anlayamıyorum seni. La oğlum bir insan ayağını kırınca nasıl kahvaltı yapar?
Tribe girdi Mert ya.
<laughs>
Bayağı tribe girdi bu arada. Böyle yüzü falan düştü. Yemek yiyor böyle bir. Ya inanamıyorum diyor. İnanamıyorum diyor böyle. <laughs> İnanamıyorum böyle bir şey nasıl yani yapabilirsin falan. Öyle, öyle kahvaltı ettik gittik. Ya geçmiş olsun, eyvallah eyvallah. Sardılar lan parmağı. Göstermeyeyim şimdi.
Gösterme abi.
kırk şeyciler gelecek abi yalarım ayağını falan diyenler. Baya mosmor oldu. Simsiyah oldu ayağım. Doktor Strange. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Yolunda mı her şey?
Kampa gideceğiz de kamp G G M G değil. Öyle bir şey yok.
Ee, kampa gidelim. Lan parmağı böyle dururken kahvaltı etmiş adam kampa mı gitmez lan?
Harbi bu arada bir şey diyeceğim. Ben yapamazdım bak, net söylüyorum. Benim parmağım kırılacak. Oturup aman abim kahvaltı yapacağım. Ben koşa koşa giderdim yani hastaneye.
Ya o işin sıcak şeyi var ya. Yeni olmuş ya. Şeyi hissetmiyorsun. Alayım. Kamp arkadaşlar altı yedi.
Tarihimizi belirledik.
altı yedi değil mi lan?
altısı yedisi.
Bir de ona sponsor bağlamaya çalışıyoruz şimdi. Ya. <laughs> Ekip de belli.
Ekip de belli.
Hepsi belli, hazır. Ondan önce benim bilgisayar yapılıyor iki gün. Komple değişecek burası. Öyle gidecek. Ama bugün böyle ben herhalde ağrısızı çeker miyim bilmiyorum. Yani şu an ağrıyor ama yani belimin ağrısının yanında bu şey. Çocuk oyuncağı. üç dört saat yayarız işte. Asıl yayını yarın yaparım yani. Bugün Mert'le takılalım, muhabbet edelim. Mert bayağı kilo vermiş. Lan verdi baksana.
Teşekkür ederim dostum. Ama benim daha çok var baba. Ben morbid obez olduğum için daha var yani vermeme.
Yok lan ne obezi. Kalmadı artık obezlik falan. Clash of Clans mı? Ya.
Klan burada mısın klan? <laughs>
Ya beni başlattı ona. Anasını satayım, gece gündüz fight atıyorum ya. Kıl.
Ama sarmıyor mu?
Sarıyor.
Sarıyor.
Klana da aldılar beni. Ne zaman böyle noobça bir yere saldırsam bakıyorum yukarıda izleyici var. Oo diyorum on kişi izliyor. Ha, şş, yayıncılık. Bal bal. Ama ben çok sineğim daha.
Dün gece görecektiniz. Tuğkan abi var ya çıldırdı.
Kırıyordum telefonu ya.
<laughs> Harbi kırıyordu.
Amına koyayım, kafasına göre bir yere gidiyor. Yanında top var. Sikik gidiyor şeye dalıyor ya. İşçi kulübesine vuruyor amına koyayım. Dalsana diğerine. Göstersin abi ayağını. O manyak mısın sen? Gözükmez. Ama röntgenlerim var.
Ha, röntgen açabilecek mi?
Dur bakayım. Her gün...
Bilenler söylesin, biz kendimiz bir tahmin yürüttük de. Orası
Kokusu geldi be.
kokusu geldi abi.
Kokusu geldi be.
Oy.
Bak.
Ayakçılar.
Ayakçılar, ayak uzmanları. Size soruyorum. Şimdi dur. Arkadaşlar serçe parmak biliyorsunuz bu. <laughs> Dur bir dakika. Neresi kırık lan? Hadi bulun. Doktorlar hadi bakayım. Bu arada bugün bu röntgeni çeken de benim izleyicimmiş. Ona da selam olsun buradan. Sağ üst mü? Oğlum serçe par- parmağım kırıldı. Nasıl sağ üst? Çatlak değil lan, kırık kırık. Hatta iki farklı yerinden kırılmış.
Kırık kırık. Hatta çoklu kırık dedi doktor.
Kırık olsa duramazsın dediler. Kırıkta da hissettirmiyor yani.
Yok lan. Bak tam şurası. Bak şurayı görüyor musunuz? Bak bir tane burada var. Anladığım kadarıyla ben de bilmiyorum.
Biz kendimiz tahmin yapıyoruz yani.
Yani bir doktor varsa radyoloji miydi neydi lan bu?
Neydi lan?
Ultrason yok amına koyayım. <laughs> Arka ürolog varsa <laughs> şuraya bakabilirse.
Neydi la? Ortopedist miydi?
Ortopedi. Bak şurası kırık. Burası gitmiş zaten. Bir de anladığım kadarıyla şurada bir kırık mı ne var öyle bir şey.
Bence bak şu anda aa şu siyah çizgi. Ora bence kırık.
Ama bak burada da var o.
Ama bak bu açık. Anladın mı? Anladın mı? Parmağını <laughs> sola dönmüş işte orası o.
İşte bak evet doğru lan bak bu. Ulan burası kırıksa benim parmağım niye böyle bakıyordu?
Bence o abi. Şöyle dönük işte dışa.
Hiç çorap giydim.
Anladın mı? Tırnağının orası işte bak.
E tamam bak bu, burası da korona amına koyayım. Bu nasıl parmak lan? Kırılmış işte yani. Bir de bu var. Bu S S. Anda bak şurası kırık. Buna göre zaten bak görüyor musun? Ne güzel nizami. Bu burada yamulmuş.
Ha.
Geko kafası gibi ha.
O canavar ağzı gibi.
Ha gözlere bak amına koyayım.
Harbi la gecko kafası gibi. Kurbağaya benziyor.
Bizim <laughs> bizim seviye amına koyayım tıpta. <laughs> O yüzden serçe parmağınızı o kapıya mapıya vuruyorsunuz ya, kırılabiliyormuş. otuz dört yıllık hayatımda ilk defa bir parçam kırıldı lan. Vallahi ilk defa o, o bozmak istemiyordum o büyüyü de kırıldı yani. Yemek yiyordum abi pa- parmak yanık. Kalbin. Onu unutmuşum lan. Şerefsiz. Wolverine abi dört yaşında. Dur bakayım ne diyorlar. Çok hızlı akıyor chat. Lan bu çok hızlı akıyor.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Yarım o.
<laughs> Yok mu Devour? La biz yürü git. Arkadaşlar Devour mu?
Bitmedi mi?
Bitti lan, bitirdik. Ya siktirin gidin şunları kapatın. Vay Stincay kardeşim hoş geldin.
Sting dün seni andık bir film izlerken aynı o adama benziyordun amına koyayım.
Neydi lan filmin adı?
Gerçek para hayat süreniz oluyor. Neyse artık adı. Neydi adı?
Film güzel aslında da. Mert sonunu getiremedi.
Benim uykum geldi.
Sildim dur bakayım. Time. In Time.
In Time mı?
İzleyin. De- değişik film. Para dediğiniz bir şey yok. Bilmeyenler için ben de dün öğrendim. Para diye bir birim yok abi. Para diye bir şey yok dünyada. Çalışıyorsan, bir şey yapıyorsan her şeyi hayat sürenden harcıyorsun. Yani mesela kimisinin işte zenginlerin on beş bin yılı var.
Ee, neydi o? Kaç yıldı? Bayağı sağlamdı onun yılı.
En sonunda bir milyon yıl kovalıyorlar.
En sonunda.
Aa.
Abim niye söyledin bana onu?
O Sting'e benzeyenin bir milyon yılı var işte.
<laughs> Bir milyon yılı mı varmış onun?
Tabii. Göt.
Ama böyle bayağı sıfır oldu mu ölüyorsun. Kalbin böyle ıh ediyor ölüyorsun ya, enteresan.
Tak diye gidiyorsun.
Arkada ne var lan? Ha, koltuğu mu diyorsun? Koltuk var orada. Oh ayağım. Arkadaşlar bugün videoda yaparız. Muhabbet geyik yaparız. Siktirip gideriz. Yarın ya bu şeye Quarry'e bakamadık bak yine ya.
The Quarry evet bakamam.
Ama okuduğumuza göre iki ay içinde gelecekmiş.
İki ay içinde gelecekmiş onun multisi.
Biz istiyoruz ki multi oynayalım abi. Solo oynamak istemiyorum oyunu. Çok uzun oyun. Daha ne bir deri bir kemik kalmış. Oğlum adam abi ya müthiş yürüyüş falan yapıyor. Sporunu falan yapıyor ya.
Bu sabah herkes uyurken evde gittim. Sporuma çıktım geldim. Hayatımda da bir ilktir.
Vallahi öyle.
<laughs> Normalde yapmam yani.
Doctor Strange mi? Onu izlemedim ben hala. Hiç Marvel'ın birçok filmini bak izleyemedim. Belki Disney'de bakalım mı izleriz. Ne yazalım da. Bir daha bir içerik yapalım ya.
Bir içerik, bir içerik daha yapalım abi.
Güzel oldu o içerik, güzel oldu.
Güzel, sağlamdı.
<laughs> Kevin Saçmalığı. Boş yapanlar var oğlum. Bir adam bir konuya girmiş. Bir sürü video var. Çaycı yollamış. Kulaklıkları takar izleriz. Tekel bayini satın aldık. Dur bakayım. Görelim bakalım. Kardeşim kanalın açılmış. Hayırlı olsun.
Hele.
Ee, Orkun Işıtmak Çin'den hediyeler. Aa, beni de buratmış ya beni.
<laughs> L E D klavye değil, R G B klavye.
Tasarımcı dayı var. Oğlum çaycı bu kadar mı video var ya? Aa bunlar var. Lanetli videolar falan var oğlum. Isparta uçak kazası. Pişmanlık videoları. İzleyelim lan hepsini.
İzleyek abi. Ben bir şeye bakıyorum.
Manita mı?
Hayır.
Selam söyle.
Video var ya, yalan söyleme abi, YouTube'da video var mı diye bakıyorum.
Bakayım. Ay kalpler malpler.
Güzel. Yani kalpler diye YouTube'a bakıyorum.
Ulan ne sevindim lan bir an. Yengem benim be. R R izledi. İzlemişsin sen şeytanı.
Ne şeytanı ya?
Şu videolardan
Hayır izlemedim, benim götüm attı kapadım.
götün attı. Ya bundan da götün atmaz.
Abi vallahi izlemedim Allah.
İzledin değil mi full? Lan korku oyunu oynuyorsun. Buna mı götün atacak?
Kor val, vallahi izlemedim. Bu korkunç ama gerçek onlar, oyun gerçek değil. Yemin ediyorum izlemedim ya. İzlesem izledim dedim.
Ya sen kimi sikiyorsun oğlum ya? Sen kimi sikiyorsun Mert?
<laughs> Vallahi izlemedim vallahi.
<laughs> Oğlum bak. İzledi değil mi?
Vallahi izlemedim ya.
Valaskacığım hoş geldin. Var var bir sürü video var arkadaşlar, izleriz. Açmadı bile.
Açmadım abi, rahatsız edici ya.
Hmm.
Vallahi rahatsız edici.
R R'nin R R'nin yengesi mi kim?
Aç bak, açtık da gör. Ha.
Ay, o an, anlamadı lan o.
<laughs>
Oğlum R R'nin az önce konuştu. Benim yengem benim.
Çevirdi o, çevirdi o. Bence anladı, çevirdi abim.
Benim yengem o.
B C abi şarkısı dinler misin? B G'nin. B G'nin şarkısı mı çıktı? Orkun'un son videosu çok güzel. Tamam hepsine bakarız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Oğlum çok sıcak buraya. Benim götüm yanıyor ha.
Kumaş koltuk olsa.
Havk hoş geldin. Havk yeni sandalye yok, şey sandalye ne lan? Şey yollamış. Bedavaya sponsorluk yapıyoruz amına koyayım.
Güzel ama bu ya, beğendim ben.
Güzel güzel. Japon işi. <laughs> Aa asıl dur. Bekle bekle onun bir hediyesi var, onu göstereyim.
Oy, bunu bunu görün baba.
Bak bak.
Bunu bir görün. Tukan abinin yürüyüşe de iyi bakın. <laughs> Hem beli tutuk hem ayağı kırık amına koyayım ya. Kamerayı büyüteyim mi?
Büyüt bakayım. Alayınızın amına koyayım lan. <laughs> Bak oğlum adamın yurt dışından getirdiği hediyeye bak bak. Bu şey Stark'ın kılıcı, tam diyecektim kimin kılıcı bu diye de.
Stark.
Bak oğlum boyuta bak şimdi. Dur yarmayayım bir yeri. Çok büyük oğlum. Şöyle anlarsın. Kafama göre bak.
Dev gibi oğlum. Harbi dev gibi.
Bak. Mert'in yanında bile büyük yani. Böyle bir hediye.
Harbi ama güzel kılıç ya.
Güzel kılıç. Teşekkür ederim. Bunu şimdi yanlarını bile, bileyleyeceğiz. Edeceğim birilerine amına. Tony Stark'ın...
O babalarının infaz edildiği vardı ya, sonra Damaskus iki, eritiliyor, iki kişi yapıyor.
Ton...
Holmes anlattı onu da. Ya oğlum boş espri yapmayın arkadaşlar.
Ne diyorlar amına?
Ganalı diyorlar.
Mı diyor?
Ha. Kambur oturuyoruz evet.
Kambur oturmuyoruz lan. Her tarafımız kırık amına koyayım. Kambur oturmak ne? Oy. Ama iyi bak yerler soğuk ya. Buz etkisi. Kırığımı oraya yaslıyorum.
Güzel olur.
Güzel olur. Toksiklik başladı. Alırız kanka abone moda, iş biter. Tony Stark, Tony Stark bilmem. Dur şu ayağı artık kapat. Kronik sözleri bunları geç. Her gün biraz daha aşkın. Hacı bir şeyler yazıyor. Tüm olayları nasıl çözdüm?
Aa, onu izleyelim mi?
Bu ne bu?
Charmquell var. Böyle derin derin hikayeleri falan anlatıyor. Yeni videosu bu. İzleyebiliriz istiyorsan. Natron abi diye bir arkadaş varmış.
Kimmiş o?
Eskiden YouTube çekiyormuş. Sonra herhalde bir olaylar olmuş. Adama YouTube'u herhalde tehdit edip mi ne bıraktırmışlar yani. Yanlış bilmeyeyim. Videoda zaten anlatıyordur.
Ne doğruluğu moruluğu var mı bunların?
Tabii birebir. Çocuk hep araştırıyor, yapıyor ve birebir görüşüyor kendileriyle.
Abi başkasını zor durumda bırakmayak, o anlamda söylüyorum.
Yok. Gayet beraber birebir yapıyor yani adam.
Neler yapacağım bu yayın? Bu yayın muhabbet sohbet video arkadaşlar. Daha fazla oyun oyun oynayamam. Götümü kasarak hiçbir oyun oynayamam. Şu an baldırıma doğru ağrı vuruyor. İlaç da içmedim, ağrı kesici falan. Ben Fidan. Size uzun zamandır ulaşmaya çalışıyorum. Mailler atıyorum. En son greve mail adresimi yolladım. Okumanız için gerçekten okuma şansı olmadım yoksa görmezden mi geldiniz sormak istedim. Çünkü ben size yalvarmıştım. Allah hiçbir fikrim yok. Yani hani şimdi Fidan sen gibi böyle yüzlerce mail geliyor ya. Ben artık o maillere bakmıyorum. Çünkü yalanı dolanı her şey içinde oluyor. Bunu hep açıklıyorum ki hani anlayın beni diye. Kaç defa tokatladılar, kaç defa sömürü attılar. Ben bu tip mailleri en sonunda şöyle bir karar aldım. Birebir tanıdığımdan duymadan hiçbir şekilde onları dikkate almıyorum. Doğal olarak filtreliyorlar ama durum nedir bilmiyorum. Yani görmedim. Görmezden geldiğim bir durum yok. Görmemeyi tercih ediyorum. Çünkü vicdanen de çok rahatsız oluyorum. Hep ulan acaba mı diyorum. Gidiyorum. Hep tokatlanıyorum. Bir şey oluyor. Ee, tabii bunun yanında da kurunun yanında da yaşlar yanıyor mu denir ona.
Öyle.
Öyle bir durum oluyor. Boktan bir durum. Benim için çok zor bir durum yani. Haberiniz olsun. Yoksa bilerek falan görmezden görmemez gö- görmeyeyim ya hiç tepki vermeyeyim dediğim bir durum yok. Hatta çaycı bana bazen mailleri aktarıyor. Ben diyorum ki ya oğlum yollama bana böyle şey, keyfim kaçırma diyorum. Çünkü bilmiyorum ne olduğunu. Durum. <clears throat> Ne izleyek, neyle başlayalım?
Kafana göre abi. <clears throat>
Gizli müşteri diye Orkun video çekmiş galiba.
Olur bak. Gizli müşteri de güzel.
Türkiye'de motorcu kavgaları. Bak bunları çille başlayalım mı?
Olur.